Evet sayın seyirciler, çeyrek finalde çeyrek finalde bir maç daha bir maça daha hoş geldiniz. Bugünkü çeyrek finalimizde Real Madrid versus Barcelona maçının ilk maçı yaşanacak. Bakalım ilk maçta kim alacak ilk maçı? Evet. Bakalım neler olacak. Şimdi e, Stadyum Real Madrid'in değil, Barcelona'nın. Evet. Şimdi asıl ilk defa güzel bir maç izleyeceğiz. Evet, uzun zamandır da Bayern, pardon, Barcelona Real Madrid yarışmıyordu. Bu da güzel oldu yani. Bir değişik gelir. Ve Barcelona'da Lewandowski'yi başlattı Ferran Torres. Şimdi iki takım da çok kritik bir oyuncuları var. Rodrigo bıraktı orada. Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham, kaleci Ter Stegen. Çok güzel isimlerden bahsediyoruz. Valverde bıraktı Vinicius'e doğru. Olmadı. Tristan, Ferran Torres düdük çaldı. Foul. Remio bıraktı Ferran Torres. Ferran Torres. Ferran Torres. Orada şimdi Mendy bıraktı Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham ve gol! Jude Bellingham. Jude Bellingham golünü atıyor sayın seyirciler. Evet. Jude Bellingham diye heceleyenler var fakat Jude Bellingham. Evet, şimdi Vinicius, kritik bir maç çünkü bütün oyuncular gol yiyebilir. Bellingham ve gol! Bellingham ikinci golünü de attı. Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Burada bir rövaşata atacak diye zannetti herkes. Fakat rövaşata çekecek kadar da cesaretli bir orta saha değil. Ama mesela bir yani mesela De Bruyne çok cesaretli bir rövaşata çekecek bir adam. Valverde, Jamal Musiala da öyle ve Valverde üç sıfır yaptı.
Valverde ne oluyor? Real Madrid coşuyor şu an, coşuyor. Daha ben bile yetişemiyorum maça. Ferran Torres, Gündoğan. Bellingham. Çok hızlı bir maç oluyor. Bellingham. Jude Bellingham ve gol! dört sıfır. Evet sayın seyirciler, dört sıfır oldu. Hocam mikrofonla şey oldu. Değil mi? Evet. Yiyelim mi galiba? Evet. Jude Bellingham. Şimdi Ferran Torres, De Jong, De Jong, Bellingham, Bellingham, Rodrigo, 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 Rodrigo. Kamera gitti. Çok. Bellingham ve offside. Offside gitti. Bayrak havada. Evet, Bellingham çok ilerlemiş. Şimdi Ter Stegen. Ter Stegen de güzel bir kaleci. Kepa'dan daha iyidir fakat Courtois'dan iyi. Premier Ligi'nde, pardon, La Liga Ligi'nde veya U E F A'da da onlar ondan başka kaleci yoktur. Bir Onana veya Ederson vardır. Onlar da çok da iyi değil ve birinci devre bitti. dört sıfır Real Madrid birinci devreyi aldı. Ve ikinci devre başladı Rodrigo ile. Şimdi Vinicius Junior. Vinicius Junior. Bakalım yarı finalde kimle kim yarışacak? Vinicius Junior. Vinicius burada olmadı. Valverde burada olmadı. Vinicius vuramadı. Ne oldu orada öyle? Ter Stegen hemen bıraktı. Rodrigo, of, çok güzel bir rövaşataydı. Çok güzel de bir deneme de derken Ter Stegen'in hızına yetişemiyorum ben. Bellingham, Bellingham, Ter Stegen. Evet, Ter Stegen şimdi hemen vurdu yine. Çok enerjik oynuyorlar yalnız. Ben bile o kadar hızlı söylüyorum ki çok yoruldum. Nefes nefeseyiz. Bir de o kadar emek veriyoruz yani bu videoda e, böyle maçları ve konuşmak için. Yani benim bir de çenem ağrıyor. Yani bir like'ınızı alırım. Bir de e, biz bizden bizi istemiyorsanız ekstreme de gidebilirsiniz derken Oriol Mero, Romeo, Lewandowski, Bellingham orada daldı, Mendy bıraktı ileriye doğru, olmadı derken Joselu, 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 Joselu oyuna girmiş bile. Rodrigo, Rodrigo ve direkt Tchouaméni ve gol! beş sıfır. Hayırdır diyor. beş sıfır geliyor.
Tchouaméni kafayla ve yine oyuncu değişikliği oldu burada. Lewandowski, Gavi, Gündoğan. Şimdi orada Brahim, Brahim gelmiş oyuna. Rodrigo bıraktı şimdi Joselu, Joselu iki metrelik bir adamdan bahsediyoruz. Kornel. Evet. Şimdi vurdu Camavinga. Top Camavinga yanlışlıkla geriye gitti. Camavinga. Top yine kornere çıktı. Top kornerde. Evet. Maç bitecek. Camavinga kaleci. Öyle sert vurdu Camavinga. Ter Stegen yere düşürdü ve maçı Real Madrid Bar Barcelona maçının birinci maçı bitti. İkinci maçta görüşürüz.